Herkese merhaba. Oğlum bize ne olmuş böyle ya?
Anne. Anne benim artık renkli kıyafetim bile bana olmuyor. Baksana üstüme yapıştı.
Evet, o kıyafetin ne olmuş öyle, yılan gibi çıkmış.
Anne bir baksana.
Anam karnından yılanlar çıkmış gibi olmuş Buğra. E oğlum dur bir dur. Bir, benim üstümden de bir şey çıkmış. Şu yanlarımdan bir şey çıkmış.
Aa, o ne ya?
Ne ki o?
<laughs> Anne boş ver ya boş.
Bu nasıl oyundu? Bu biz bunu ilk e, YouTube çekerken oynamıştık değil mi? O oyun mu acaba? Bir atma da bir konuşalım önce anneciğim.
Tamam.
Anlatalım bir neymiş bu oyun.
Anne.
Böyle dev gibiyiz. Kendim dev gibi hissediyorum şu anda.
Sende tekme var mı? Bende tekme var.
Tekme nereye basacağız tekmede? Hangisi?
Hayır ben beş bin elmasa aldım beş.
Hmm, şimdi diyor ki mücevher kazanmak için görevleri tamamla diyor. Görevimiz neymiş? beş N P C'yi deliğe at diyor. Patlayıcılarla on N P C'ye bas. iki bin tuğlayı yok et. N P C'ler ile bin tuğlayı yok et diyor. Hmm, N P C neymiş? Önce onu bulalım.
Ay bak bir beni takip etsin mi?
Hadi gidelim. Hulk gibi hissediyorum kendimi.
Anne bak şu bebeği aldı.
O mu N P C acaba? Zombiler. Zombi gibi.
Ha, bakalım bak belki otur. Bak tuttum.
Bir bakayım ben de tutayım. Nasıl tutacağım?
Bak.
İki numaraya mı basacağım?
Hayır dört numara. Dört numara.
Dört numara yok bende.
Evet iki numara. Onda bir sürü şey var.
Ha, sen onu attın mesela. Bir tane görev tamamlamış oldun mu?
Bak.
Bir bak bakalım.
Anne bak ben attım. Adama attım. Bak görev tamamlandı.
Hadi bakalım meteor taşı neyi bulak? Bir şeyler bulak.
Anne.
Burada boş durmayacağız galiba.
Anne.
Şunları alak atak.
Anne.
Hı.
Sen bir neredesin?
Şu neymiş? Aha bir şey verdi bana. Biz burada boş durmayacağız. Böyle gezeceğiz oğlum. Hadi. Birbirimize vurmanın bir anlamı yok. Görevleri tamamlayacağız. Gel lan buraya. Al sana.
Anne sen bir neredesin?
Şu tahtayı da alayım. Şu şeyi, bankı. Şu. Şunu alamıyoruz mu?
Anne sen neredesin kim bilir ya?
Oy. Dur geleyim yanına. Bombayı patlattım üstünde.
Anne bir tane bebeği al. Şu bebeği aldım, sen de öbür bebeği al.
Aldım, ne yapak bunları?
Anne bu bebeleri ne yapar? Anne benim bebem düştü. Bekle bebeği alayım geleyim.
Nasıl çırpınıyor yazık. Oğlum oyun bu, oyun oyun. Korkmayın. Korkmayın bizden.
Anne bu anne bir dursana. Bak bir dur. Bebeği sana fırlatacağım.
Vay.
<laughs> Bebeği fırlat.
Aa, ben de sana fırlatayım.
Hayır. Hayır fırlatma bana. Anne o bana fırlattın. Anne bebeği neden fırlatıyorsun? Bebeğe yazık değil mi?
Bilmiyorum, görev diye yapıyorum. Görev neymiş?
Anne bak bak şu evi ya dağıtak.
iki bin tuğlayı yok et.
Anne bak bir gel. Anne bak bir gel. Bak bir gel.
Hı.
Şu evi dağıtak hadi. Hayır. Camları kırar.
Hadi. Al.
Kapıları kırar.
Bunlar görevimizmiş arkadaşlar.
Anne bak. Anne.
İstemiyorum ama böyle yapmak.
Anne bak. Ben soda.
Bir yumruk atmış şuraya.
So, bak anne bak ben neyi aldım bak.
Aa, taş buldum bir tane. Elmas buldum.
<laughs>
Oğlum niye kırıyorsun kolumu kanadımı ya? Şuralara yumruk atınca elmas çıkıyor.
Hadi yumruk at her yere.
Hadi bakalım. Gücümüzü gösterme zamanı.
Al lan al lan duvar al. Al sana lan.
Ay, duvar bana vurdu galiba.
Anne.
Aha, elmas, gene gene elmas.
Hadi ben aldım.
Elmas, elmas, elmas.
Anne.
Heh.
Ben sandalye... Anne bana vurdun.
Sana vurmadım anne.
Ben sandalyeyi aldım fırlattım, çatılar kırıldı bak.
Uy, kırmak lazımmış bu tuğlaları.
Anne bak bunları hep atıyorum hep atıyorum.
Hadi şurayı hep yok edik.
Elmas! Elmas aldım, bir tane daha var, onu da aldım.
Aferin sana. Aha şurada ben de gördüm mavi.
Ay!
Demek ki işe yarıyor bunları parçalamak.
Ay! Ay! Ay!
Bu ev geri mi yapılıyor? Yıkıyorum yıkıyorum geri geliyor.
Bu bebeği ne yapayım?
Hangi bebeği?
Bu benim elimdeki bebeği.
Ağzına at.
Anne bir yere fırlattım, bebeğin kolu kırıldı. Anne gel şunları bırak, boş ver ya bebeleri. Bak.
Çınar şu arkadaki. Çınar geri gelmez. Niye vuruyorsun bize lan? Az sana. Az sana.
Anne bak. Oha, bum bum. Bum.
Anne bir baksana. Anne ya.
Bir oğlan seni dövüyor Buğra.
Anne oğlum. Anne bak bir şuraya gel. Anne. Bak bir şuraya gelsenize.
Hı.
Oraya gelin. Anne bak bir şuraya dur şöyle.
Dur şunu alayım, şu neymiş.
Ay o bomba seni patlattım.
Oy.
Bu, bu tuşa bastım seni patlattım. O benim bombamdı. <laughs> onu, onu alamaz.
Hulk anne evi parçalıyor.
Anne duvarları falan hep yıktık.
Ben de uçtum ya.
Anne karada bir yer var, bir gelsene.
Hmm, buraya atmıştım beni değil mi?
Bak şu bebeği alıp atayım mı? Anne bak, anne bak oraya bebeler atılabiliyor bak.
Hadi alalım da atalım. Gel bakayım bebek.
Anne ben bir tane bebeği attım odaya.
Niye bana atıyorsunuz acaba?
<laughs> Anne bak bomba atıyorlar hep. Anne ne güzel bebeği atacağım oraya bomba atıyor. Anne bebeği attım oraya. <laughs> Anne sen bir de bebe ol. Anne bak ben yok oldum. Sen de gelsene yok ol.
Anam kül oldum.
Aa.
Şehir hadi gidelim.
Gidemez.
Şehir haritasında da böyle evleri parçalıyoruz arkadaşlar. Şu taşları, şeyleri alıyoruz elimize. Al bakalım. Alamadım.
Sana atayım. Bak bu ne?
O da elektrikli bir şey.
Uy, elektrik çarptı bana.
Ah, bir çarpılmadığımız kaldıydı.
Anne Çınar yok etti bizi.
Küllerimiz etrafa saçıldı. Bu oyunda çokça oynayıp görevleri tamamlayabilirsiniz. Tabii benim o kadar vaktim yok ama güzel oyun, eğlenceli, stres atmalık bir oyun. Şimdi Çınar'a tekme atacağım arkadaşlar. Bakın. Çınar'a tekme atmayı bekliyorum. Al sana tekme. Al sana tekme. Ah. Tekme attım Çınar'a. Tekmeyle kapatalım hadi.
Hadi bay bay.
Buğra'nın tekmesiyle kapattık. Bay bay arkadaşlar.